Elazığ'da geleneksel bağ bozumu ve orcik etkinliği düzenlendi. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından Hoşköy'ünde yapılan etkinlikte yerli üzüm türleri tanıtıldı. Etkinlikte Elazığ Belediyesi Halk Oyunları ekibi gösteri sundu. İl Müftüsü Selami Aydın dua okudu. Daha sonra yarışmaya katılan 51 yetiştiricinin üzümleri ziraat mühendislerinden oluşan jüri tarafından görünüm, tat, aroma ve irilik bakımından değerlendirildi. Dereceye giren yarışmacılara plaket ve ödül verildi. Festivale katılan Elazığ Valisi Ömer Toraman, Elazığ'da yetişen üzümün artık ihracata da konu olduğunu söyledi.
Dış pazarlara da satış yapabilme kabiliyetinin kazanılması çok önemli bir merhale. Bunu gerçekleştiren çiftçilerimize ve tüccarlarımıza teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. <clears throat> Yaklaşık ifade edildi, geçen yıl 75 bin ton civarında bir üzüm üretimi gerçekleşmiş Elazığ'da. Bu sene toplam üretimin, rekoltenin daha da yüksek olması bekleniyor. Arkadaşlarım bana söylediğine göre 80 bin tonu geçecek inşallah.
Vali Toraman ve beraberindeki protokol üyeleri etkinlikte ipe geçirilen cevizleri üzüm ve un karışımından yapılan bulamaca batırarak orcik yaptı.
İkinciyi getirelim.